Herkese merhaba. 2 Ekim'de Terazi burcunda bir güneş tutulması meydana geliyor. Güneş tutulması çok önemli bir olaydır ve yaklaşık 6 ay boyunca etkilerini sürdürür. Bu dönemde Terazi burcu özellikleri, denge, adalet, ilişkiler, ortaklıklar gibi konular ön planda olacak demektir. Yine hatırlatmakta fayda var. Koç terazi aksında tutulmalar meydana geliyor. Bu yüzden ilişki dinamikleri, özellikle ikili ilişkiler, ortaklıklar ve alma verme dengesi, alışverişler oldukça önemli. Bu güneş tutulmasının ana teması aslında denge ve adalet. Yine evlilikler, ortaklıklar, savaş ve barış önemli. Ve yine ailevi meseleler, güvenlik konuları da huzursuzluklara, tartışmalara yol açabilir. Güney ay düğümüne yakın bir tutulma olduğu için daha çok eskiyi bırakma, değişim, dönüşüm temaları var. Güney ay düğümü çünkü enerjiyi dağıtan, azaltan bir etkiye sahiptir. Bu yüzden ayrılıklar, kayıplar, sonlanmalar gibi süreçleri tetikleyebilir ve ilişkilerde zorlayıcı ve bağlayıcı temalar ön plana çıkabilir. Tutulmanın yöneticisi Venüs. Venüs de Akrep Burcu'nda. Mars ve Satürn'le uyumlu açıda büyük bir üçgen açı oluşturuyor ancak Venüs'ün bu Akrep'teki konumu ilişkilerde zorlayıcı durumları pekiştirebilir. Yine burada bağlılık, bağımlılık, toksik ilişkiler bunlar ön plana çıkabilir. Ve Merkür de tutulmaya eşlik ediyor kavuşum açıda. İletişimde zorluklar, anlaşmazlıklar görülebilir. Bu yüzden bu dönemde tartışmalar, huzursuzluk yaratabilecek enerjiler mevcut. Dikkatli olmakta fayda var. Yine sağlık açısından risklere bakacak olursak da bel bölgesi, böbrekler, terazi burcu buraları yönetir. Genel olarak risk altında ve akrebin konumu, Mars'ın konumundan dolayı da cinsel yolla bulaşan hastalıklar, istenmeyen gebelikler, küretajlar, düşükler ön plana çıkabilir. Ve yine bağımlılıklar ön planda olabilir. Travmalara, kazalara dikkat edin. Aceleci hareketlerde bulunmayın çünkü travma ve kaza riski de var. En fazla etkilenecek olanlar 2-3 Ekim doğumlular, 31 Aralık 2 Ocak doğumlular, 29 ve 31 Mart doğumlular, 1 ve 3 Temmuz doğumlular. Çünkü buradaki dereceler etkinleşiyor. Tutulma bu tarihlerde doğan kişiler için oldukça önemli olacak. Bu süreçte tutulma mevsiminde önemli adımlar atarken dikkatli olmak gerekir ve duygusal tepkilerden uzak durmak gerekir. Detaylı olarak yükselen burçlara göre inceleyelim. Yükselen koçlar bu tutulmayı ikili ilişkiler ve ortaklıklar alanında yaşayacak. İkili ilişkilerde büyük değişiklikler yaşanabilir. İlişkide denge arayışı, yeni bir ilişkiye başlamak ya da var olan ilişkinin bitmesi söz konusu olabilir. Ya da iş ortaklarında bir dönüşüm ve değişim söz konusu olabilir. Ve yükselen koçlar bu dönemde neler yapabilirler? 7. ev ve 3. ev konularını birleştirebilirler. İlişkilerde iletişime odaklanabilir. Açık ve samimi iletişim kurmaya çalışabilirsiniz. Ve yine kardeşler, yakın çevre, yakın akrabalarla olan iletişiminizi güçlendirebilirsiniz. Arkadaşlarınızla olan iletişimi güçlendirebilirsiniz ve onlardan destek alabilirsiniz. Ve yine eğitim konularında, ortaklı konularda girişimler yapabilirsiniz. Sosyal çevrenizde yeni bağlantılar kurarak iş ya da sosyal ortaklıkları geliştirebilirsiniz. Yine hukuki konularda iletişim ve bilgi alışverişine önem gösterebilirsiniz. Yükselen boğalar bu tutulma 6. evinizde gerçekleşiyor. Günlük rutinler, iş hayatı ve sağlık konularında dönüşümler yaşayabilirsiniz. Belki yeni bir çalışma düzeni, iş ekibinizin değişimi, iş koşullarınızın belki iş tanımınızın değişmesi gündeme gelebilir. Sağlıkla ilgili farkındalık ve alışkanlıklarınıza değişim, belki bazı zararlı alışkanlıkları bırakmak bu dönemde öne çıkabilir. Diyet ya da sporla ilgili yeni kararlar alabilirsiniz. Sağlığınıza özen göstermeniz gerekebilir bu dönemde. Ve yine 6. ev ve 2. ev konularına odaklanabilirsiniz. Çalışma hayatınızda yeni fırsatlar elde etmek için çalışabilirsiniz. Böyle fırsatları kovalayabilirsiniz. Ve yine mali durumunuzu iyileştirme şansı doğabilir. Harcama alışkanlıklarınızı gözden geçirmelisiniz. Belki mali durumunuzu düzeltme imkanı bulabilirsiniz. Ve yine çalışma alanında büyümek, işte gelirinizi arttırmak gibi potansiyele sahip olan projelerle çalışmayı tercih edebilirsiniz. Ve yine sağlıklı yaşam alışkanlıklarınızı geliştirmelisiniz. Yükselen ikizler 5. evinizde gerçekleşiyor bu tutulma. Aşk, romantizm, yaratıcılık ve çocuklarla ilgili bir evdir bu. Demek ki bu alanlarda yeni başlangıçlar yaşanabilir. Hobileriniz, keyif aldığınız konularda değişim, dönüşüm yaşanabilir. Belki yeni aşk fırsatları gelebilir. Yaratıcı projelerle ilgilenebilirsiniz ve çocuklarınızın hayatıyla ilgili önemli gelişmeler de bu döneme denk gelebilir. Yine bu dönemde 1. ev ve 5. ev konularına odaklanmanızda fayda var.
Kişisel özgüven artışı, bunu odaklanabilirsiniz. Bu sanatsal yetenekleri ön plana çıkarmak ya da keyif aldığınız konuları gündeme getirmekle de olabilir. Ve yine aşk hayatınızda da yeni fırsatlar olacaktır. Bu anlamda sosyal alanlarda bulunabilirsiniz. Flört ve romantizm ön planda olabilir. Hobilere yoğunlaşmak, keyifli aktivitelerle ilgilenmek çok iyi gelir. Ve çocuk sahibi olmakla alakalı düşünceniz varsa belki bu dönem çocuk sahibi olmak isteyebilirsiniz. Ya da çocuklarınızın hayatlarıyla ilgili gelişmeler yaşanabilir. Çocuklarınızın hayatıyla ilgili konulara odaklanabilirsiniz. Yükselen yengeçler 4. evlerinde yaşıyorlar tutulmayı. Demek ki ev ve aile yaşamında önemli değişiklikler söz konusu olabilir. Bu taşınma olabilir, tadilat olabilir, evle ilgili bir takım değişiklikler yapmakla ilgili olabilir. Ya da ailevi meseleler, aile üyelerini ilgilendiren meselelerle ilgili konular gündeme gelebilir. Burada yine geçmişten gelen konular ön plana çıkabilir. Yükselen yengeçler 12. evi ve 4. evi birleştirerek bu tutulmadan güzel etki alabilirler. Bunlar nedir? İçsel dönüşüm, ruhsal farkındalık, ailevi köklere dönmek, geçmişle yüzleşmek. Bunlarla ilgili çalışabilirsiniz. Yine eski kırgınlıkları bırakıp daha aile üyelerini huzurlu şekilde bağ kurma fırsatları yakalayabilirsiniz. Bazen siz ailede dengeyi bulma, arabulucu olma, bu görevler size kalacak olabilir. Bu yüzden de ailevi karmalar, işte geçmişle yüzleşme süreçleri önemli olabilir. Evde huzur bulmak adına meditasyon, şifa çalışmaları, ruhsal çalışmalar yapabilirsiniz. Yine evdeki eşyaları düzenleyebilirsiniz. Daha çok huzurlu bir ortam yaratmak bu dönemde iyi gelecektir. Yükselen aslanlar tutulmayı iletişim, öğrenme, yakın çevre ilişkilerinde bu alanlarda karşılıyorlar. Bu alanlarda, yani sık görüşülen kişilerde, yakın çevrenizde, yakın akrabalarınızla, konu komşu ve kardeşlerle ilgili önemli gelişmeler yaşanabilir. Onların hayatlarıyla ilgili bir takım böyle önemli gündemler olabilir. Ya da sizin kendinizin iş tanımınızda ya da sosyal çevrede olabilir. Sık seyahat edebileceğiniz bir döneme giriyor olabilirsiniz. Zihinsel açıdan da oldukça yoğun ve meşguliyet içeren bir dönem olabilir bu. Ticari anlaşmalar, yazışmalar, toplantılar, yani iletişimin ve kafaca zihinsel olarak etkileşimin bol olduğu bir döneme giriyor olabilirsiniz. Ve yine bu dönemde yoğunlaşmanız gereken alan 11. ev ve 3. ev konuları, sosyal çevrenizde, Aktif bir şekilde bağlantılarınızı güçlendirmeniz, yeni arkadaşlıklar edinmenizin zamanı. Yine uzun vadeli hedeflerinizde başarı elde etmek için iyi planlama yapmanız ve network'ünüzü genişletmeniz gerekiyor. Yine gruplarla olan işbirliğinizi arttırabilirsiniz. Aynı hedef uğruna çalışan insanlarla bir araya gelebilirsiniz. Eğitim faaliyetlerine katılabilirsiniz. Kurslar, online kurslar, eğitimler vesaire bunlara başlayabilirsiniz. Yine böyle teknoloji ile ilgili eğitimler alabilirsiniz. Yükselen Başaklar bu tutulmayı ikinci evlerinde yaşıyorlar. Maddi kaynaklar, gelir ve gider tablosu netleşecektir. Burada maddi konularda yeni fırsatlar ortaya çıkabilir. Harcama alışkanlıklarınızı gözden geçirebilirsiniz. Gelir gider tablonuzu netleştirebilirsiniz. Belki mevcut işinizdeki geliriniz hoşunuza gitmiyorsa farklı gelir kapıları keşfetmeye çalışabilirsiniz. Bu dönemde 10. ev ve 2. ev konularına yoğunlaşmanız gerekiyor. Demek ki kariyerle ilgili hedefleriniz, işte hayatınızın çizdiğiniz yönünüz bu anlamda dönüşüm ve değişime uğrayabilir. Çok çalışmanız gerekiyor. Mesleki sorumluluklarınızı arttırabilirsiniz. Belki böyle yeni eğitimlere katılabilirsiniz ya da amirlerinizle olan iletişiminizi güçlendirebilirsiniz. Burada uzun vadeli hedefleriniz için aslında maddi, mali planlama yapmanız gerekebiliyor. Ve aynı zamanda toplumdaki statünüze daha fazla yoğunlaşabilirsiniz, daha fazla özen gösterebilirsiniz. Burada belki bir uzmanlık elde etme, belki yeni bir titreyle toplumun önüne çıkmak gibi konularda gündeme gelebilir. Yükselen teraziler kişisel kimlik, dış görünüşte, çevreyle kurdukları iletişimde büyük dönüşüm ve değişim yaşayabilirler. Çünkü birinci evlerinde oluyor. Gerçekten çok önemli bir tutulma yükselen teraziler için. Burada yeni başlangıçlar söz konusu olabilir. Yeni kararlar söz konusu olabilir. Kişisel olarak da bir takım kararlar verebilirsiniz. Bu hayatınıza ilgilendiren her alanda yapabileceğiniz başlangıçlar olabilir. Birinci ev ve dokuzuncu ev konularına odaklanabilirseniz harika olur. Burada kendi karakterinizi, kimliğinizi keşfetmek, belki ufuk açıcı deneyimler yaşamak için kültürel aktivitelerde bulunmak, işte farklı kültürleri deneyimlemek ya da ufuk açıcı insanlarla bir araya gelmek, yeni eğitimleri denemek önerilebilir. Ve deneyimlerinizi belki başkalarına aktarmak isteyebilirsiniz. Belki bu deneyimlerinizi aktarmak belki sosyal medya üzerinden olabilir ya da eğitim açmak gibi bir durum olabilir. Bu anlamda Ufkunuzu açabilecek, sizi geliştirebilecek, zihinsel olarak gelişebileceğiniz her türlü eğitim ve danışmanlık fırsatını kaçırmayın. Daha böyle derin felsefi anlamlar peşinde koşabilirsiniz. Eğitim süreçlerine de daha fazla dikkat edebilirsiniz. Yükselen akrepler de ruhsal gelişim, bilinç dışı konular, gizli kalmış konular, bu alanlara odaklanacaklar. Belki iç dünyanızla bir yüzleşme dönemi de olabilir. Spiritüel çalışmalar yapabilirsiniz. Metafizik alanda çalışmalar yapabilirsiniz. Rüyalarınız daha anlamlı olabilir. Ve yine bazı şeyleri bitirme ve bırakma dönemi de olabilir. Bunlar alışkanlıklar, size zarar veren ilişkiler olabilir. Bu ilişki her türlü insan ilişkileri de olabilir ya da maddeyle kurduğunuz ilişki de olabilir. Eskimiş, size hizmet etmeyen her şeyden kurtulmakla ilgili bir dönem olabilir. Ve yine izole olup bir proje üzerine çalışabileceğiniz bir dönem de olabilir. 12. ev ve 8. ev temalarını birleştirebilirsiniz bu anlamda. Derin spiritüel çalışmalar yaparak, derin anlamlar üzerinde kendinizi eğiterek, zihinsel olarak eğiterek bu dönemi güzel bir şekilde atlatabilirsiniz. Ve psikoterapi, ruhsal çalışmalar, bunlara da yoğunlaşabilirsiniz. Gizlediğiniz, size zarar veren karmaşık ilişkilerle ilgili konular da artık böyle nihayete erecektir. Ama en iyisi kendi başınıza, kendinizi izole ederek, zihinsel bir çaba sağlayarak bir proje üzerine odaklanmak çok iyi gelir. Mesela bir kitap yazmak, işte bir sergi açmak ya da bir şeyin üzerinde böyle detaylamasına, detaylı bir şekilde çalışmak çok iyi gelebilir. Yükselen yaylar sosyal alanda bu değişimi dönüşümü yaşayacaklar. Belki sosyal çevrenizde değişimler yaşanabilir. Yeni bir sosyal çevreye dahil olabilirsiniz. Burada geleceğe yönelik hedeflerinizde de bir değişim olabilir. Bir yeniden yapılanma söz konusu olabilir. Hedeflerinizi gözden geçireceğiniz, geleceğe dair beklentilerinizin değişebileceği, dönüşebileceği bir dönem olabilir. Ve yine aynı hedef uğruna bir araya gelmiş kişilerle sık sık bir araya gelebilirsiniz. Ortak çalışmalar yapabilirsiniz. 11. ev ve 7. ev konularını birleştirirseniz bu tutulma sürecinde, bu dönemde çok faydalı olur. Yani sosyal ilişkilerde önemli gelişimler, ortak projeler, ortaklı projeler. Mesela bir işi yapıyorsanız arkadaşınızla, sevdiğiniz bir meslektaşınızla bir proje yapmak gibi konulara yönelebilirsiniz. Yeni kişilerle tanışabileceğiniz alanlara girebilirsiniz. Ve yine belki romantik ilişkiler arkadaş çevrenizden de gelebilir. Belki bir arkadaşlığın işte romantik ilişkiye dönüşümü söz konusu olabilir. Ve yine hayattaki meselelerinizde sosyal arkadaşlıklarınızın sizi destekleyeceği bir dönemde olabilir.
Yükselen oğlaklar kariyerlerinde, statülerinde değişimler yaşayabilirler. Bu tutulmada çok önemli onlar için ve iş hayatında yeni fırsatlar elde edebilirler, yeni mesleki sorumluluklar gündeme gelebilir ve toplum önündeki rolünüz değişebilir. Yani bunlar evlilik olabilir, boşanma ya da ebeveyn olma gibi önemli, toplumun sizi gördüğü, toplum önünde var olma, kimliğiniz vesaire, bunlar değişebilir. Ve yine kariyerinizi planlamak isteyebilirsiniz. Belki kariyerinizde farklı bir yön tayin etmek isteyebilirsiniz. Bu anlamda gerekli değişimleri yapacağınız bir dönem ve yine 10. ev ve 6. ev konularını birleştirmeniz gerekiyor. Demek ki çok çalışmanız ve disiplinli bir şekilde çalışmanız gereken bir dönem. Burada belki önemli gelişmeler, terfi fırsatları olabilir. Yine iş arkadaşlarınız ve amirlerle olan ilişkilerde belki bir takım huzursuzluklar, dengesizlikler olabilir. Bunlara hazır olmanız gerekiyor. Ve yine çok çalışmanız gereken bir dönem de olabilir. Ne yapmanız gerekiyor? Günlük rutinlerinizi düzenlemeniz ve zamanınızı böyle akıllıca kullanmanız gerekiyor. Yeni beceriler elde edin, yeni alışkanlıklar elde edin. Düzen ve disiplin sağlama konusunda biraz çaba sarf edin. Ama bunları yaparken de sağlığınıza özen göstermeyi ihmal etmeyin. Yükselen kovalar 9. ev konularıyla bu tutulmayı yaşayacaklar. Yani eğitim, inançlar, uluslararası konular, seyahatler, bakış açısı, ufkunuzu genişletecek konular. Bunlarla ilgili yeni başlangıçlar yaşanabilir, yeni dönüşümler yaşanabilir. Burada hayatta bakış açınızda bir genişleme olacaktır. Belki yurt dışı bağlantılar kurulabilir. Farklı kültürden insanlarla bir araya gelebilirsiniz. Ve yine burası akademik konular, akademik alanı da temsil eder. Belki yeni başlangıçlar yapılabilir. Yüksek lisansa başlamak, farklı bir bölüm okumak ya da ufkunuzu genişletecek bir eğitimine başlamak falan. Bunlar da olabilir. Yükselen kovalar 9. ev ve 5. ev konularını birleştirerek bu alanlara odaklanarak bu tutulma sürecini güzel bir şekilde değerlendirebilirler. Yine burada yaratıcı projelerde yer alabilirsiniz. Bol bol seyahat edebilirsiniz. Farklı kültürden insanlarla bir araya gelebilirsiniz. Hayatın keyif verici yanlarını keşfetmeyi deneyebilirsiniz. Yani size hayatta neler keyif veriyor bunu keşfedebilirsiniz. Öğrenmeyi eğlenceli bir hale getirebilirsiniz. Ve kendinizi geliştirmeyi keyifli bir yoldan yapmayı deneyebilirsiniz. Yine hobiler, sanatsal çalışmalar çok yardımcı olabilir. Çocuklarınız varsa onlarla ilgili konularda da bazı değişim dönüşümler yaşanabilir. Çocuklarınızla ilgili konulara odaklanabilirsiniz.
Yükselen balıklar miras, borçlar, ortak maddi kaynaklarla ilgili gelişmeler yaşayabilirsiniz. Eşinizin maddi durumu önem kazanabilir. Yine paylaşımlı konular, paylaşımlı paralar, maddi ve duygusal paylaşımları içeren konular gündeme gelecektir. Biraz krizli bir dönem olabilir. Bu krizleri çözerek, krizlere çözüm üreterek ruhsal dayanıklılığınız artabilir. Her türlü vergi, miras, nafaka, krediler bu alanda yaşanır. Belki kredi çekmek isteyebilirsiniz. Gelir gider durumunuzu bir şekilde stabil hale getirebilirsiniz, dengelemeye çalışabilirsiniz. Bu dönemde 8. ev ve 4. ev konularına odaklanırsanız daha iyi olur. Aile içinde belki derin dönüşümler olabilir. Ailenin finansal konusu önem kazanabilir. Ya da ailenin geçmişiyle ilgili bazı sırlar açığa çıkabilir. Ya da aile içinde dönüştürülmesi gereken krizler varsa bunlar ortaya çıkabilir. Ve aile üyelerinin belki sağlıkları ile ilgili problemler yaşanabilir. Onlara bakım vermek zorunda kalabilirsiniz. Ama aile bağlarını geliştirmek için fırsatlar yaratın. Aile üyeleriyle ilgilenin. Aynı zamanda spiritüel çalışmalar, metafizik çalışmalar bunları yapmak için oldukça uygundur. Bu alandaki algılarınız açılacaktır. Yine terapilere başlamak için oldukça uygun bir dönem olabilir. Anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.